Tekrar merhaba. Evet, bugünümüzün nefesi dört çarpı dört, beş çarpı beş ve timus. Evet, dört çarpı dörtte dört birim nefes alacağız, dört birim vereceğiz, dört birim alacağız, dört birim vereceğiz, dört birim alacağız, dört birim vereceğiz. Bu şekilde on tane yapacağız. Daha sonra beş çarpı beş. beş birim nefes alacağız, beş birim vereceğiz. beş birim nefes alacağız, beş birim vereceğiz. Bu şekilde on tane yapacağız. Ve onu da yaptıktan sonra elimizi şu şekilde yaparak timusumuz biliyoruz ki şurada, hatta böyle kolye taktığımızda ucunun böyle değdiği yer, timusumuza bu şekilde on kere veya bu şekilde veya bu şekilde on kere vuruyoruz. Evet ve çalışmamızı bitiriyoruz.